Sizlerle birlikte dev blok oynuyoruz. Arkadaşlar şu şekilde dev bloklarımız var. Gördüğünüz üzere çok güzel değil mi? T N T mesela, şans bloğu. Başka örs, başka şöyle bir tane daha var. Başka elmas bloğu falan var. Çok sabırsızlanıyorum. Ee, hemen videomuza geçiş yapalım. İlk geçiş yapmak için ilk başta bir zırh yapmamız gerekiyor. Zırh yapmadan önce şu inekleri bir öldürelim. Çünkü yemeğe de ihtiyacımız var bizim. Yemek olmazsa olmazımız. Yemek olmazsa dünya olmaz. Hemen alalım. Bu şekilde aç kalırız yani anlamında. Şurada bir ağaç falan yok mu? O yüzden de toprak toplayarak gitmemiz gerekiyor. Hemen şunları bir öldürelim. Alt tarafta varmış. Oha, sandık. Abi sandıktan acayip iyi şeyler çıkıyor ya. Arkadaşlar baksanıza. Tamam. Şimdi gelelim burada. Aa bir dakika. Şu kamp ateşini ben kıracağım. Neden diye sorarsan arkadaşlar bunun içinden kömür çıkıyor. Aynen. Ne kömürü? Odun kömürü aynen. Bunları dikerek şey kazanabiliriz, şey yapabiliriz. Bu ilk ağacımızı diktik. İlk ağacımızı. Evet arkadaşlar burada komut bloğu da var. Oha sandık var. T N T'si altın var. Minecraft mı? Minecraft herhalde. Aynen arkadaşlar çok güzel. Bir dakika. Arkadaşlar bence en güzel mod bu olmalı. Ve şurada bir şey yapacağım ayrıca. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada iki x soyalım. Ya da iki x olmayı. Aynen. Aynen <laughs> fit. Evet arkadaşlar odunumuz büyüdü şu şekilde gördüğünüz üzere. Sadece bir tane ağaç yeterli bize. Zaten bunun yapraklarının şey olmasını beklemeyeceğim. Hızlı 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 kıralım. Burada Minecraft'ta iyi oynuyorum. M L G falan iyi oynuyorum. Bu arada arkadaşlar parkur videoları da gelecek kesinlikle. O modları da açıklama kısmına koyarım. İsteyen indirir. Bu arada ben arkadaşlar ben kancı modu arıyorum. Kancı modunu lütfen linkini verirseniz çok güzel olur. Hemen ee, şuradan azıcık hemen yapalım yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi hızlıca yap yapıyorum ki şey olmasın. Evet arkadaşlar e, şimdi hemen e, çalışma masasımı koyayım hemen ben. Huh, şu şekilde çalışma masamı koydum. Geldim buraya, geldim geldim geldim. Geldim buraya bir tane kazma, bir tane de balta yaptım. Arkadaşlar ben bu envanteri düzenlerken böyle yaparım ben. Hep. İlk önce bunları falan koyarım. Sonra yemek, sonra o fidanları falan koyarım. En son olarak ise çalışma masası. Çalışma masası envanter olmazsa olmaz. Ve arkadaşlar şu an bayağı bir iyi gidiyoruz. Şuraya bir tane ağaç dikeceğim. Şuraya bir tane ağaç dikeceğim. Dört tarafa da ağaç diktikten sonra buradan artık e, gidebiliriz.
Arkadaşlar tam ortada duruyorum ben, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir ağacımız büyüdü, ikinci ağacımız büyüdü, üçüncü ağacımız büyüdü, şimdi dördüncü ağacımız. Yanında durayım da belki şey olur. Bir de üstünde tam, neyse. Oha, oldu valla. Tamam, bu da büyüdüğüne göre bunların hepsini keselim. Şu Allah oyun kası. Neyse şuraya da bir tane fidan koyalım. Bu da büyüsün. üç, iki, bir ve sıfır. Hadi üç, iki, bir, sıfır. üç, iki, bir, sıfır. üç, iki, bir, sıfır. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne zaman büyüyecek ya bu? Ah büyüdü, tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya da hızlandırma bakalım. Hemen bunları şey yaptıktan sonra en istediğim yer, e, ilk önce T N T'ye mi gitsek? E, yoksa şey mi gitsek? Neydi onun adı? Ee, yoksa arkadaşlar, yoksa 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 heh, şuraya mı gitsek? Bence ilk olarak buraya gidelim. Zaten en yakınımız burası. Bloğumuz falan yetmez. En yakınımız da orası. Ama en sevdiğim yer orası oldu. Oraya gidip bir yağmalayalım orayı. Bir güzel. Ee, yağmaladıktan sonra da şeye gideceğim. T N T'ye gideceğiz arkadaşlar. Zaman zaman gideceğiz. Yani e, bunları buradakilerin hepsini bitirdikten sonra şeye gideceğiz. Neydi adı? Nether'a gidelim. Nether'dan sonra da oha kaç tane şey var arkadaş. Arkadaşlar diyeyim ben size, bu iki, iki seride falan bitmez bu. Net. üç hafta sürer bu valla. Çünkü arkadaşlar bütün bloklar var. Minecraft'ta kaç blok var biliyorsunuz. bir milyon tane blok var neredeyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kıralım hemen şunları. Ha, bitmiyordu bu. Hadi tamam. Geldim oğlum, tamam geldim. En ortadakini kırdıktan sonra. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu şey yaptım. Hemen. Arkadaşlar burada hepsini kırdım. Ama gitmeden önce de hava zaten karalıyor. O yüzden hızlı olmalıyım. Hızlı hızlı hızlı. Bu ağacıyla bir merdiven yapacağım. Çünkü istersen buraya gelip de şeyler falan bakabilirim. Base'imizi mesela buraya falan yaparız. Mantıklı. altmış dört tane oldu. Şuraya kadar blokla gitmeyi düşünüyorum. O, o şey. Bence böyle direkt ben gideyim. Sonra yukarıdan da şey yapabiliriz. Arkadaşlar ben bu yağmurun falan gece olmasını bir şurada bekleyeyim. Yoksa ben zaten kaydı duracağım. Onu da beklerim artık. Hemen şurada bekliyorum arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, galiba gündüz ve yağmur dindi. İnşallah. Amin. Yes bebeğim. Oha, kaç tane şey doğmuş o zamana kadar. Arkadaşlar evet, aman gidelim gidelim gidelim. Bir de bir de aman tamam. Tam yatıyormuş. Hemen şunu da kırdıktan sonra taş eşyalara geçmek istiyorum diyecektim. Bizim yerde şey var mı?
Ee, bir şey diyeceğim. Bizim yerde taş var mıydı? Vardı galiba. Ben öyle düşünüyorum. Vardı. Herhalde. Yok, sadece burası toprak. Ee, sadece burası toprak. Yoksa orada çıkıyor bize taş falan. Hemen gidelim. Koş koş koştur koştur. Koştur, tamam. Arkadaşlar girişimiz tam şuradan olacak. Hemen buraya da böyle yapalım. Tam şuradan olacak girişimiz. Hemen girelim. Girdik. Allah. Öl, öldü. Tamam. Ha, tek vuruşta gitti bu arada. Bunları da giyelim. Saman balyası, şeker kamışları. Ne varsak var. Ne varsa var. Koyun çağırma yumurtası. Galiba çiftlik yapmamızı istiyor bu oyun. Aynen öyle. Çiftlik yapacağız arkadaşlar bu videoda. Net çiftlik yapacağız. Yani çiftlikten başka bir şey yapamayız ki. Ee, ağaç falan toplamayacağım ben. Gelelim buraya. Ee, bir tane çapa yapalım. Tamam. Çapayla zaten hızlı kırılıyor. Çapayla çok hızlı kırıldığını, kırıldığı için ama bunları hızlıca hızlıca kıralım. Bu arada arkadaşlar videolarımı izlemeyi sakın unutmayın. Çok güzel videolarım var. Hoşunuza gidecektir. Buraya en son gideriz. Evet arkadaşlar. Buraya yağmalıyorum. Yağmalayacağım. Yani bütün ben şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Neydi onun adı? Ah, çiftlik. Ee, çiftliğimizi nereye yapalım? Çiftliğimizi buraya yapalım. Hadi koyun. Yani koyunla başka bir şey yapamayız. O yüzden koyun yapacağımız için buraya bir tane çalışma masası. Sonra başka bunları falan. Sonra gelelim buraya çit yapalım. Azıcık daha tamam. Çit çit on beş tane çit. on beş tane çit yaptık. Sonra gelelim buraya. Bir tane daha bununla. Gelelim buraya bir tane de kapı. Tamam. Oldu. Çalışma masasını çekelim artık. Çek çek çek. Tamam. Ee, şuradan itibaren başlayacağım. Şuraya kadar tamam. Hemen şekilde oldu mu? Oldu. Tam ortadan da bir tane hmm, kapı yerleştirelim. <clears throat> Buraya da koyunlarımızı koyalım. Koyunları çiftleştire çiftleştire. Ben ne şey olur. Tamam. Aa, bir şey diyeceğim. İki tane siyah, iki tane de beyaz oldu. Çok güzel. Bunları saman balyasına çevirelim. Gelin gelin buraya. Sen sen çiftleş. Sen le sen çiftleş. Tamam. Çok güzel ilerliyoruz. Burada işimiz bitti şu anlık. <coughs> Gelelim buraya. Ee, buradan buraya gitmek istiyorum. Arkadaşlar çünkü burada taş var. Gördüğünüz üzere taşları görüyorsunuzdur. Şurada bakın. Galiba bu fırın. Fırın değilse de bir biyom gibi bir şey. Mesela burası çalışma masası. İnşallah çalışma masasıdır. Allah belanı düştük la. Neyse.
Evet arkadaşlar. Oha, bir, bir şey diyeceğim. Biz öldük. Oradaydık. Da, biz Diamond'a nasıl geldik? Nasıl? Biz Diamond'a nasıl? Ağzım açık kaldı. Ağzım şu an açık kaldı. Başka bir şey de mi? Ben bunları istemiyorum. Ben şey, aha, öldüm. Arkadaşlar vallahi bu biyom çok en, en iyisi biyom bu. Vallahi bütün demirleri çalacağım, bütün şeyleri falan çalacağım. Demir kazmayla beraber buradaki elmasları toplayacağım. Ama toplamayacağım. Neden? Çünkü onu yarınki videoya saklayacağız. Evet arkadaşlar, yarınki videoya saklayacaktım. Düşüyordum lan. Sadece Sadece arkadaşlar e, bir tane demir alacağım. Bitti bu kadar. Sadece bir tane demir alacağım. Ben burada bir bekleyeyim bunların şey olmasını. Evet, evet arkadaşlar e, bakayım. Tamam. Evet, öyle bir farm yaptık. Evet, burada bir farmımız var artık. Bu farmdan işte demiş ileri diyecektim. Sen ne? Evet abi, bizim acilen bir kılıç yapmamız. Acilen. Acilen bir kılıç, bir kılıç, bir kılıç. Ben hemen iki tane kılıç yapmalıyım. Ya da balta yapacağım ben. Al şunları. Aynen bir tane balta. Gelin şuraya. Bana vuramazsın. Bana... Ya oha ya. Resmen X P farmına eşit. Ya abi bak. İçeri girerim. Sizi öldürürüm. Sabrımı sınamayın. Zaten gardiyan ölüyorlar. Birisinden kömür düştü. Lan o nasıl giydi? Oha. Giydi. Oy oy oy, şu aletlere bak. Hepsini giy giy. At şunu giy. At şunu giy giy ve bunu da giy. Tamam. Ee, bunu buradan çıkabilirim artık. Değil mi? Aynen. Şimdi alayım ben gidiyorum. Ee, biraz daha kazmak istiyorum. Kazma, e, bir altmış dört diyorum. otuz beş olsa yeter bize ya. Tamam, aynen yeter. otuz beş olsun yeter. Yarınki videoya da saklarım artık bunları. Kaçtır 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 diyorum ne kaçtır. Ee, hemen buraya bir kazalım biz. Hadi. Yetiyordur. İnşallah. Bitmez herhalde. otuz dokuz, yirmi oldu. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. İnşallah otuz beştir. Tamam otuz beş. Şunu at, şunu at, e, şunu at, e, şunu at, şunu at, şunu at. Başka bunlar kalsın. Tamam. Al, ya almışım ya. At, at, at. Hayır, hayır, al şunu. Kemiği atmam ben. Kemiği hayatta. Al şu çubuğu al. Al sen şunu. Hadi bay bay. Okey. Biz şimdi bu fırına gideceğiz. Ama Kızıltaş falan gideceğiz artık. Tamam. Arkadaşlar bu bedava ya. Bu elmas biyomuna geldik. Burada shift'e basarak gidiyorum çünkü her an düşebilirim. Okey. Buraya da şekil olarak falan bir şeyler işte ekleyelim. Hmm, geldik biz buraya. Şimdi buradan bir içeri gireyim de diyecektim. Ne büyük lan. Ama bir de altı yok mu? Altı var. Değil mi? Yok herhalde. Yok, var. Var mı ki? Hadi var mı altı bunun ya? Yok mu acaba? Bence yok diyeceğim de. Ama olması gerekiyor. Ee, bir neyse. Ama oradan giriş vardı benim düşündüğüm, gördüğüme göre. Orada giriş vardı. Taşlı bir de gideceğiz. kırk dokuz tane taş var. Ayı taş taş. Taşı harcamam ben. Lan ben yine mi düştüm? Ya envantere bakayım diyeyim de. Arkadaşlar kamu stopu. Ben bu kadar noob değilim. Sadece burada öyle oldu.
Oh tamam. Açık değil, değil mi? Bakayım. Açık değilmiş ya. Ben de sandım. Açık ya. Neyse boşuna gitmişiz. Ama neyse. Taş kasmak için iyi bir yer. Bizim bir yanı, bir yanımız, bir yanımız ya işte bilmem ne. Orada. <clears throat> Şimdi buradan çift zıplamayla şekilde geldim. Arkadaşlar T N T'ye gidiyoruz. T N T. Aynen T N T. T N T'ye yolculuk yapmak istiyorum. Bu şekilde. Ama T N T'ye gitmeden önce şuraya bir merdiven yapalım. Okey yaptık. Oh. Çiftleşme zamanı geldi. Dört tane buğdaya. Al sen, al sen, al sen ne? Sen arkadaki tamam. Ve mükemmel, ben kaçıyorum. Şurada bir yana kadar, <clears throat> bu yana kadar ben de şey yaparım artık. Hemen şu şekilde güzel ilerliyoruz valla. Artık e, şeyimiz bitmek üzere. Neydi onun adı? Tatlımız bitmek üzere. O yüzden şu tatlıları bir ben dikeyim. Dikmem lazım çünkü. Ay pardon, tatlı diyorum. Meşe fidanlarını dikmem lazım. Dikmek için şuradan şeye gideceğim. Ee, neydi onun adı? Tamam, ben nereye gideceğim? Ee, ha, buraya. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Buraya, buraya bir tane. Ve buraya bir tane. Tamam, ben gidiyorum. Şuraya bir tane koyalım ama olmaz. Şey olur. Evet, bizim yatak yapmamız gerekiyor. O yüzden e, makas yapmamız gerekiyor. Ve çapraz şekilde gidelim. Çapraz şekilde aynen. Şuradan çapraz şekilde gidelim. Çapraz daha da iyi olur. Hemen. Başka e, kırık taşı kullanacağım arkadaş. Ayrıca kusura bakmayın ama kırık taşı kullanıyorum. Çünkü ooo ne? Ne? Yımıldık, yımıldık. Parkur mu var? Yoksa bana mı öyle geliyor? Hah. Biliyordum böyle olacağını. T N T'lere bak. Çok güzel. Nasıl nasıl nasıl? iki üç tamam. Oğlum T N T'lere bak. Şuradan sonra zıplarım artık değil mi? Aynen. Oha T N T'ler acayip fazla. Lan nasıl düşerim lan ben? Anasını kaç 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 kaç. bir iki üç tamam. Bu boş. Bu sandık boş değilmiş. Ha, T N T'den başka zaten bir şey yok ki. Üst. Üst yok herhalde. Hadi bay bay. Lan bay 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 bay. Allah belanı. Öldüm. Ama çok iyiydi. Çok iyi yarıştık. Yarıştık. Çok iyi oynadık. Buradan tamam. Hemen ilerle ilerle ilerle. Çapraz şekilde gitmiştik. Yolumuzla beraber dümdüz gidelim. Bu arada yemek sıkıntımız yok. Çünkü ölerek onu tamamlarız. Hemen gidelim. Abi abi hayır. Ya. Neyse. Hemen şekilde gidelim. Vallahi hızlı gitmeye çalışıyorum. Hızlı gitmesek çünkü acele iş yani bizi öldürür. O yüzden acele etmeyeceğim. Ben şu şekilde gideceğim. Buradaki kısa kısa T N T'leri ala ala gideceğim. Ben yol yaparım şuraya. Ee, T N T var ama yani bu bakayım. Hıh. Abi bakın. Neyse biz buradan ufak tefek kaçalım kaçalım kaçalım. Git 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 git. Öldüm. Neyse yani öldük. Ne var bunda? Hadi ben gene şeyi bekleyeyim ben. Neydi onun adı? Sabah bekleyeyim. Hadi iyi geceler. Evet arkadaşlar saatlerce bekledim. Ve sonunda şey oldu. Ve iki tane ağacımız büyümüş ama şimdi toplamayacağım onları. Orada kitaplık gördüm, orada kitaplık gördüm, orada kitaplık gördüm. Orada kitap var, orada kitap. Ya arkadaş ya. Mesela arkadaşlar kitapları yollayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. İkisi de taşım var. Arkadaşlar bu T N T yer var ya arkadaşlar. Onun yukarısından, yukarısından ne çıktı biliyor musunuz? İkisi de kırık taş. Ama ne alaka? T N T sonuçta ne alaka? Ben de ne alaka diyordum. Ee, evet. Bundan sonra sana geliriz. Arkadaşlar ben bekleyeyim burada. Evet. Şekil. Hemen kitaplığın tam ortasından bir delik açtım. Abi, abi bana deseydiniz ya. Ya hayır. Neyse. Yavaş ineceğim.
Ama yavaş inemem. Ben çıkalım. Bu arada Allah belanı vermeyi. Ya ben niye bu kadar şeyim noob'um ya? Hep zaten burada da bir tane yatak yapacağım arkadaş. Hep burada doğmak istemiyorum. Abi nasıl ya? Oraya ben kapattım ya. Neyse gidip geldim arkadaşlar. Ama buradan yavaş ineceğim. Kesinlikle. Ee, bir dakika bir dakika. Nerede? Ayar. Tamam burada. Buradan itibaren diyecektim. Orada şey var arkadaşlar bu arada. Diyeyim ben size. Hemen bir tane taş balta yapalım. Balta balta taş balta taş balta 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 taş balta. Çubuk için şey gerekiyor. Ama bizim tahtımız yok. Evet. <clears throat> Onun yerine hemen şurada kazanalım. Gidelim işte ya. Nerede bura? Aa burada. Hemen şuraya blok koyalım. Koyduk mu? Koyduk. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya yağmalama zamanı geldi. Hemen yağmalayalım. Oh shit. Ay beni öldürecek bu. Öldürecekler. Çık çık çık. Aha. Öldü, ölmedi. Sandık var. Oy kitaplara bak. Oo bayağı bir kitap var bu arada arkadaşlar. Bayağı bir. Evet arkadaşlar, kayıt yirmi üç dakika sürdü. Ve biz şeye gittikten sonra videomuz artık bitsin. Hemen hızlı hızlı, hızlı gidelim. Burada kayıt fazla. Oo, oraya gitmeliyiz. Hemen. Hemen oraya gitmeliyiz. Buradan hemen hemen şekilde. Hemen hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şekilde blok koya koya geldim. Hemen şuradan gidelim. Bu arada arkadaşlar ağız kısmına gitmeye çalışacağım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar ağız kısmından girersek hani bütün her şeyi görürüz. Diyeyim ben size. Aha bu <gasps> burayı buraya şimdi evet aynen bur şimdi gireceğim. Arkadaşlar buradaki bütün mobları öldürüp geliyorum. Ve arkadaşlar bu da sonuncusu. O benim. Arkadaşlar hepsi boş. Umarım hepsi boş değildir. Umarım hepsi boş değildir. Arkadaşlar kazıklandık. <clears throat> Arkadaşlar kazıklandık. Arkadaşlar kazıklandık. <gasps> Lafımı geri alıyorum.
İnşallah bir tane daha bir şey çıkar. Ender, Ender gözüne ihtiyacımız yok. Da var ışınlanmak için. Oyunu net bitirdik biz. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Acayip güzel şeyler çıkmıyor ama sadece bir tane şans seferi çıktı bu. Yoksa hayatta çıkmazdı. Bir dakika. Bak bir tane şey ya. Ya yok. Aynen yok. Hiçbir şey yok. Ya niye oyun bak. Benimle dalga mı geçiyorsun bak. Evet arkadaşlar bu arada ben demir topladım iki tane. Arkadaşlar bu videoda son bir kez daha yere gideceğiz. Hemen gidelim. Aa düşürdüm. Son bir kez daha bir yere gideceğim. Ama arkadaşlar e, lütfen beğenin. Be, videomu beğenin bakın. Lütfen beğenin. Çok istiyorum beğenmenizi. Beğenirsiniz. Çok büyük ama çok büyük. Şuraya gidelim. Çok büyük ama çok büyük destek olursunuz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada bu vagon bu arada içinde sandık olabilir. Yani vagonlu sandık olabilir yani. Bilmiyorum yani ne var. No, oha. Ben her şeyi geleceği bilen insan seçilmeliyim. Kesin. Bu ne? Ama içinden bir şey çıkmazsa valla. Ya. İçinden bir şey çıkmayacak kesin. Çıktık çıktık tamam. İyi bunu şey yapamıyoruz. O zaman da kırarım. Bu kadar basit. Oh, bu kadar çıkacağını yani ben nereden bileyim? Oha, oha. Oha. At şunları, at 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 at. İş yaramaz bunlar. İş mi yaramaz, iş mi yaramaz, iş mi yaramaz. Ender gözleri yirmi sekiz tane yeter de artar. Sonların şu sonların ikisi üçü kaldı pardon. Bak, buradan bir şey çıkar derdim de ama Allah, nasıl bir şeyim ben arkadaş. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz e, beğendim yorumlara beğendim yazın. Videomu beğenmediyseniz beğenmedim yazın. Beğendiyseniz çok güzel olur. Beğenmediyseniz de yine sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben kaçtım arkadaşlar. Sonra şurada şuradan bir çıkayım. Öldürün arkadaşlar beni, öldürün. Öldürün. Hadi. Ve ben kaçtım. Kaçmadan önce şu yerime geçeyim hemen. Geç ya şu yerine geç. O vagonla şey yapardım da. Çeksenize bir.
Evet arkadaşlar, birini daha çiftleştireyim ben beni. Bundan. Acaba ortaya ne çıkacak? Siyahla beyazı. Çiftleştirdim, beyaz çıktı. Oo. Bir dakika, sen, sen ye. Sen ye. Hepinize var, hepinize var, hepinize var. Hepinize var, siz yediniz. Sen ne? Oo, büyücüler, büyücüler. Çekilsene bir. Büyücüler. Aa, büyücüler. Ve büyücü, büyüdükleri. Oo. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, dur sen değil. Dur. Nerede lan kim? Yemek istiyor. Hiç kimse yemek istemiyormuş. Bir. Siz? Nasıl ya? Neyse. Arkadaşlar burada e, dün e, bir tane daha video çekeceğim. Onda işte ellerimizi yapacağız. Yataklarımızı yapacağız. Başka yataklarımızı yaptıktan sonra da raylı sistem yapacağız. Artık her yere raylı gideceğiz. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz yorumlara beğendim yazın. Beğenmediyseniz beğenmedim yazın. Sizi çok ama çok seviyorum.